Bir gün okyanusta yol alan bir gemi kaza geçirerek battı. Gemiden tek bir kişi sağ kurtuldu. Dalgalar bu adamı küçük, ıssız bir adaya sürükledi. Adam ilk günler kendisini kurtarması için Allah'a yalvardı, yakardı. Yardım bulurum umuduyla ufka baktı. Ama ne gelen oldu ne giden. Daha sonra rüzgardan, yağmurdan ve vahşi hayvanlardan korunmak için ağaç dallarından ve yapraklarından bir kulübe yaptı. Sahilde bulduğu gemiden arta kalan konserve, pusula vesaire gibi eşyaları bu kulübeye doldurdu. Günler hep aynı şekilde geçiyordu. Balık avlıyor, pişiriyor, yiyor ve ufku gözlüyordu. Allah'a dua ediyordu. Bir gün tatlı su getirmek için yürüyüşe çıkmıştı. Geri döndüğünde kulübesinin alevler içinde yandığını gördü. Başına gelebilecek en kötü şeydi bu. Keder ve öfke içinde dona kaldı. Şimdi bu ıssız adada başını sokabileceği bir kulübesi bile kalmamıştı. Allah'ım bunu bana nasıl yapabildin diye feryat etti. O geceyi üzüntü ve keder içinde geçirdi. O kadar dua ettiğim halde Allah'a bu olayı başıma getirmesinden dolayı sitemler, sitemler, sitemler yolladı. Ertesi sabah erken saatlerde adaya yaklaşmakta olan bir geminin düdük sesiyle uyandı. Onu kurtarmaya gidiyorlardı. Adam şaşırır, benim burada olduğumu nasıl anladınız diye sordu bitkin adam kendini kurtaranlara. Cevap onu çok şaşırttı. Hem de bir o kadar utandırdı. Dumanla verdiğiniz işareti gördük. Dostça kalın.